Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, e-defter başvurusu e, nasıl yapılır onu görelim. E, ilk önce yapacağımız Kamu S M'den mali mühürü kurmak. Bu önemli. Kuruldu olup olmadığını kontrol edeceğiz. Kurulu değilse bunu kuracağız. Mali Kamu S M'ye giriyoruz. Sürücüyü tıklıyoruz. Bilgisayarımızın özelliklerine göre buradan Windows işte on mu sekiz mi neyse onları seçiyoruz. Windows on diyoruz. Bendeki altmış dört bit. Gene de kontrol edelim. Başlata tıklayıp e, sistem özellikleri, e, burada sistem bilgisi yazabiliriz veya sistem özellikleri yazabiliriz. Sistem bilgisi dediğimizde burada yazacaktır. Bilgisayarımızın özellikleri Windows on altmış dört bit olup olmadığı burada e, görebiliyoruz. Sonra iniyoruz aşağıya doğru. Mali mühürümüzün e, ne olduğu önemli. Muhtemelen şu sizdeki. Tabi şu da olabilir. E, biz şunu seçiyoruz. Yenilerin ekseriyeti bu. Akis akıllı kartı seçiyoruz. Akis akıllı kartı seçiyoruz. Sonrasında
Bu uygulamalardan birinde devam etmem.
sonrasında sürücüleri göster diyoruz. Sürücüleri indiriyoruz. Birincisini. Tıklayamadık herhalde. Bir daha tıklıyorum. İkincisini de indiriyoruz. Tamam. Şimdi geliyoruz e, Java'ya. Bunları indirdikten sonra Java kısmına geliyoruz. Java yazıyoruz buraya. Şurada e, java nokta com çıkıyor. İniyoruz aşağıya doğru. E, bazen Linux çıkabiliyor. E, ona dikkat edin. java nokta com Linux değil. Normal Java'ya tıklıyoruz. Java'nın kendi sitesine giriyoruz. Burada e, iniyoruz aşağıya doğru. Java indirme var. Bunu tıklıyoruz. Daha sonra iniyoruz aşağıya doğru. Tüm Java indirmeler. Burası önemli. Bunu tıklıyoruz.
Aşağıya iniyoruz. E, otuz iki bit ve altmış dört bit çevirim dışı. Bunları bilgisayarımıza kaydediyoruz. İkisini de. Şimdi Java'larımız da insin. E, mali mühürümüzü e, indirdik. Onların dosyalarını kurmamız gerekiyor. Şöyle Akis kart, bunları kopyalayalım. Masa üstünde ben bir klasör açıp yeni klasör diyorum. Akoç diye. Bunun içine yapıştırıyorum. Daha sonra bunları her arşivi ayrı klasöre çıkart diyerek e, klasöre çıkartıp buradan kurulum yapacağız. OK diyorum. İleri, ileri. Kart okuyucuyu kuruyoruz. E, o yüklenirken diğer Akis kart yöneticisi. Birisi e, kart okuyucu, birisi kart sürücüsü. Bunları da kuracağız. Şu işlem bitsin. Bu arada Java'larımız da indi. Başka indireceğimiz dosya şu an için e, yok. İhtiyaç olursa Mozilla'nın eski sürümünü e, indireceğiz. İhtiyaç olmazsa da e, gerek kalmayabilir ona. Kart okuyucu, kart sürücülerini, e, Akis kart ve kart okuyucu sürücülerini e, kuralım. Evet. Kart okuyucu bitti. Akis kartı da kuralım. Bu yüklüymüş. Tamam. Yüklüyse Java'ları kuruyoruz. Önce e, altmış dört otuz iki fark etmez. E, birini tıklayıp kuruyorum. Kurulum sırası önemli. Kurulum işlemi sırasında yapacaklarımız önemli. Bunu özellikle belirteyim. Bekliyoruz açılmasını. Evet, ekrana geldi. Burada install butonuna tıklıyoruz. Şimdi Java'mız e, kuruluyor. Genellikle bu Java kurmak e, sıkıntı. E, Java'nın hem otuz iki hem altmış dört bitini kuruyoruz. Çünkü bazı uygulamalar otuz iki istiyor, bazıları altmış dört istiyor. İki sürümü de kuruyoruz.
Evet, ilk indirdiğimiz Java x seksen altı. Bunu kurduk. Az kaldı, bitiyor. Sonra diğerini kuracağız. Bu da altmış dört bit olan. Şöyle açıklamasını da görmüş olun. Evet. Şimdi burası çok önemli. Bilgisayarımızda eski Java versiyonları söz konusu. Bunları kaldırmamız gerekiyor. Mutlaka uninstall diyoruz. Mutlaka, bu çok önemli. E, mutlaka uninstall diyoruz. Var olan eski Java'ları bilgisayardan kaldırıyoruz. Var olan eski Java'ları bilgisayardan mutlaka kaldırıyoruz. Bu dediğim gibi çok çok önemli. Ya aksi takdirde Java'larımız düzgün çalışmıyor. E, bu sefer de e, uğraşıyoruz. Evet, Java'ları kaldırma ekranı geldi. E, bitti. İleri diyoruz. Next. Ne diyor? Restore Java Prompt. Evet. Ne diyor? Tamam. Close diyoruz. Şimdi diğer Java'yı kuruyoruz. Şu solda indirilenlerde vardı. Çift tıklıyoruz. Bunu kuruyoruz. Ne oldu? Ekranımızda çalıştır diyoruz. Bekliyoruz. Çalıştır dedik. Evet. Install diyoruz. Java'nın otuz iki bitini kurduk. Şimdi altmış dört bitini kuruyoruz. Şimdi buna not now diyoruz. Çünkü bunu biz kurduk. Evet. Şimdi, şimdi Internet Explorer'ı açalım. Başlata tıklıyoruz. Explorer yazıyoruz. E X yazdığımızda Internet Explorer çıkıyor. Buna tıklıyoruz.
Şimdi Internet Explorer'ı bir sıfırlamam gerekiyor. Ee, Internet Explorer'ın ayarlarını e, sıfırlıyorum. Geçmişini siliyorum. Şurada gelişmişten gelişmiş ayarları sıfırla. Sıfırla diyoruz. Kapat diyoruz. Tamam. Internet Explorer'ımız sıfırlandı. Tekrar kapatıp Internet Explorer'ı tekrar açacağım. Şimdi tam ekran yapalım. Ee, burada e-Defter sitesine gireceğiz. e defter nokta gov nokta tr diyoruz. Tam adresi yazıyoruz. Sol tarafta e-Defter başvurusu çıkacak. Tıklıyorum. Elektronik başvuru için tıkla diyor. Bunu da tıklıyorum. Şimdi Java ile ilgili e, güncelleme uyarısı çıktı. Later diyorum. Evet. Biraz bekliyorum. Burada uyarılar gelecek. Şimdi önemli. E, burada izin e, ile alakalı bir sorunumuz var. Java'da bu siteyi izin vermemiz gerekiyor. OK diyorum. Şu adresi kopyalıyorum. Sağ tuş kopyala. E, buraya Java yazıyorum. Java e, configure Java diyor. Onu tıklıyorum. Şurada security kısmına e, edit list deyip buraya eklemem gerekiyor. Bu tarz e, izin vereceği siteleri buraya mutlaka ekliyoruz. Tabi e, ne oldu? İzin verdik. Lakin tekrar geri deyip bir daha e, görmesini sağlamamız gerekiyor bu siteyi. Şimdi izin verdi. E, I accept diyoruz. Bu kutucuğu işaretleyip run diyoruz. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Buradaki bilgileri doldurup e, sonrasında bilgileri doldurup e, devam edeceğiz. Bilgileri doldurup devam edeceğiz. E, aşağıda başvur diyor. Bilgileri dolduralım. Ondan sonra başvur kısmına bir bakalım. Şimdi bilgileri doldurduk. Başvur dedik. Daha sonra şu kutucuk gelmesi lazım. E, don't bir daha göstermesin diyebiliriz. Bu e, başvura tıkladıktan sonra ilerlemiyorsa e, işlem adımlarını aynı şekilde yapmadınız demektir. Şimdi Allow'a tıklıyoruz.
Allow'a tıkladıktan sonra şöyle bir ekran geliyor. Burada tanımla butonuna tıklıyoruz. Sonra e, kütüphaneden kart türü seçeceğiz. Genellikle mali mühür olduğu için e, C sürücüsünde buradan C sürücüsünü seçiyoruz. Windows'un içinde, Windows'un içerisinde çift tıklıyoruz veya Enter'a basıyoruz. Sistem otuz iki diye bir şey var. Onu buluyoruz S'ye basarak. Sistem otuz iki bulmaya çalışıyoruz. Evet, bulduk. Sistem otuz ikiyi açıyoruz. Çift tıklayarak açabilirsiniz. Ya da Open diyebilirsiniz. Çift tıkladık. Tıklayamadık. Şu simgesine çift tıklıyoruz. Bakın e, şuradaki simgeye çift tıklıyoruz. E, çok olmadı. Tamam. Sistem otuz ikinin içerisinde e, A K I S P on bir bu dosyayı bulacağız. Bu dosyayı bulup seçiyoruz. Sonra Open diyoruz. Buraya geldi. Sonra mali mührümüzün ismini yazıyoruz buraya. Ben e, A K C diye ekliyorum. Daha sonra e, ekle butonuna basıyorum. Sonra şimdi yapılması gereken mali mühürle ilgili kart şifresini yazıp giriş yap demek. Giriş yap dediğimizde sertifikaları buraya getirmesi gerekiyor. Giriş yapa basıyoruz. Evet. Şu an sertifikaları getirmeye çalışıyor. Evet, mali mühürümüz ya takılı değil ya kurulu değil. E, çıkartıp tekrar takacağız. Şimdi e, mali mühürü çıkartıp taktık. Giriş diyoruz. Bakın şimdi okuyor. Görüyorsunuz. Eğer ki e, bu aşamaları düzgün bir şekilde yapamazsanız sıkıntı yaşarsınız. Okuduktan sonra bize kalan tek ve son e, işlem imzala butonuna basmak. Şimdi imzala deyip başvuruyu yapmış olacağız. Daha sonra başvuru sorgula var hemen alt tarafta. Onu tıkladıktan sonra başvuru bilgilerini buraya yazarak e, başvuruyu sorgulayabiliyoruz. Mail de gitmiştir. Başvuruyu sorguladıktan sonra artık e, e-defter başvurusu işlemi e, teyit edilmiş olacaktır. Hepinize iyi çalışmalar.